Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videoda takipçilerin base'ini geziyorum. O zaman ilk base'den hemen başlayalım. Evet arkadaşlar, ilk base'imiz Ege'nin base'i. Hemen sandıklara bakarak başlayalım isterseniz. Bence yani görünüşe göre güzel bir base'e benziyor. Hemen bakmaya başlayalım. Bu lav detayları da gerçekten çok çok güzel olmuş. Bayağı bayıldım. Böyle lavlar falan gerçekten çok güzel. Her yeri lav yapmış sanırsam. Evet, güzel altınları falan var. Şalkırlarında ne var? Ona bakacağım şimdi. Evet, base'in devamı var. Buraları da lavla yapmış. Gayet güzel olmuş. Burada ağaçları falan filan var. Üstte şeker kamışı tarlası var. Gayet güzel büyüyor bunlar da. Bu aşağıda bir şey var. Bu ne? Hemen bakalım. Açılmıyor. Evet. Çok da önemli bir şey değilmiş. Devam edelim hemen. Güzel buralar bu arada gerçekten. Evet. Puanımız 9.5. Ve evet, bu Osman'ın base'i de gayet güzel duruyor. Bu arada Ege ödüle 50k ekledi. Onu da söylemek istiyorum. Burada küçük bir farm alanı var anladığım kadarıyla. Evet, kelp farmı. Güzel çalışıyordu. Yanında da galiba bir farm alanı var. Bakıyorum. Evet, yani farmı da bu şekilde. Evet, sandıklarında neler var? Ona da bir bakmak istiyorum. Arkadaşımıza da hemen hediye olarak netherite külçesi verelim. Bir tane verelim, iki tane çok. Hemen bir tane verelim. Evet. 7. 10 üzerinden 7. PC Efendisi'nin base'i bu şekilde. Gayet güzel bir base. Bakıyoruz. Evet, şurada küçük bir hata var. Daha sonra kalanı güzel. Yani beğendim. Sandıklarında neler var? Evet, sandıklar boş. Puanım ise 7.5. 10 üzerinden 7.5, evet. Evet, diğer base'e geçtik. Yani gördüğünüz gibi bu da böyle bir şimdi. Oh, evet, güzel. Güzel. Kristaller falan güzel. Yalnız bedrock gözüküyor. Yani yapacak bir şey yok artık. Güzel. Evet, eşyaları güzel.
Taş sandığı, evet. Nether sandığı, evet. Bu sandığa küçük bir ekleme yapabiliriz. Bir tane külçe olsa da bir tane de bir tanedir yani. Onu da hemen ekleyelim sandığa. Asfalt kemirene. Evet, güzel base. Beğendim. Burada farmı var. Daha sonra burada farmları tekrar var. Güzel. Güzel buralarda. Daha sonrasında başka bir şey yok sanırsam. Yani bakıyorum ama evet, galiba yok başka bir şey. Evet, burada spawnerları var. Gayet güzel buralarda. Evet, yani başka bir şey yok. Kaç versem 7.3. 10 üzerinden 7.3. Evet, World West'in base'ini. Aa, evet. Evet, bu güzel yapmış, beğendim. Daha sonrasında evet, yatakları falan. Bu yatağı güzel yapmış bu arada. Daha sonra ne var? Büyü masası çok güzel. Bu da güzel. Evet, şeker kamışı tarlası. Bu da güzel. Puanım ise bakalım. Kaç versem 7, 10 üzerinden 7. Evet. Yiğit Lions'ın base'ine geldik. Onun base'ine bakacağız şimdi. Evet, bakalım. Bir tane köylüsü var. Güzel. Daha sonra bu tarafta ne var? Bu tarafta siteş yapıyor anladığım kadarıyla. Başka ne var? Bakalım hemen. Daha sonra bu tünel birazcık uzun olmuş neden sizce? Evet, burada da köylü yeri var. Evet, galiba aynı köylüsü var. Yetişebiliyor muyum? Yetişemiyorum, yok. Yok, yetişemiyorum. O zaman geri dönelim. Evet. Firecraft alt tire 465 10 üzerinden 6.5, tamam, 6.5 güzel.